Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Peygamberimiz Aleyhisselam âlemlere rahmet olarak gönderilmiştir. O Allah'ın tüm yarattıkları için bir rahmet vesilesidir. Bu rahmetten tüm canlılar payını almıştır. Sadece insanlar değil, hayvanlar da o rahmetten faydalanmışlardır. Bu konuda verecek çok fazla örnek var. Sadece üç örnekle yetineceğim. Peygamberimiz Aleyhisselam hırçın bir deveye bindiğinde hayvanı dizginleyebilmek için sert bir şekilde ileri geri götüren Ayşe radıyallahu anh'a, annemize, hayvana yumuşak davran. Çünkü yumuşaklık nerede bulunursa orayı güzelleştirir. Yumuşaklığın bulunmadığı her davranış çirkindir demişti. Peygamberimiz Aleyhisselam Ensardan birinin bahçesine uğramıştı. Orada bir deve görmüştü. Deve Peygamberimiz Aleyhisselam'ı görünce inledi ve gözleri yaşardı. Peygamberimiz Aleyhisselam devenin yanına gitti. Devenin kulaklarının arkasını şefkatle okşadı. Deve sakinleşti. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam bu devenin sahibi kimdir? Bu deve kimindir diye sordu. Medine'lerden bir delikanlı çıka geldi. Ve bu deve benimdir ey Allah'ın Resulü Aleyhisselam dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, senin sahip kıldığı şu hayvan hakkında Allah'tan korkmuyor musun? O senin kendisini aç bıraktığını ve çok yorduğunu bana şikayet ediyor buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselam bakımsızlıktan, açlıktan karnı sırtına yapışmış bir deve gördüğünde konuşamayan bu hayvanlar hakkında Allah'tan korkun diyerek insanları uyardı. Bunlar gibi yaşanmış fazlası örnek varken iki grup çıkıyor ve bir hadis üzerinden İslam'a saldırıyorlar. Bu iki gruptan birisi akıllarınca İslam'ı vahşet dini olarak göstermeye çalışan kafirler. Müslümanlar on dört asırdır barışı tesis etmek için çalışırken kendi kurdukları terör örgütlerine sözde İslami örgüt diye isim takarlar. Sözde İslam örgütleri Müslümanları öldürdü. Sonra da işte görüyorsunuz İslamiyet savaş dini, bakın Müslümanlar birbirini öldürüyor diyenler. Kafirler Müslümanların hadislere olan sadakatlerini sarsmak için hadislerin bahsettiği konuları çarpıtıyorlar. Kafirlerin böyle yapmaları bizim için sürpriz değil. Zaten yapmasalar şaşarız. Açıkçası bunu bir tehlike olarak da görmüyoruz. Asıl tehlike olan endişe ettiğimiz ikinci grup. Onlar bizden görünüp İslam'ı tahrif için çalışanlar. Ben hocayım diye çıkıp sözde İslam'ı anlatanlar.
Hırsız evin içinden olunca kapı kilit tutmazmış. Hocam diye kürsüye çıkıp besmeleyle söze başlayınca Müslümanlar saygı duyup dinlemeye başlıyor. Sonrasında ağzından çıkanları hoca diyorsa doğrudur diye dinleyip inanıyorlar. Maalesef her geçen gün Müslümanlar İslam'ı öğrenmekten hızla uzaklaşıyorlar. Teknoloji ilerliyor, bilgi ulaşım ilerliyor. Fakat Müslümanların dinlerini öğrenme oranı azalıyor. Teknolojiden faydalanıp internet ve televizyon üzerinden dinlerini öğrenmeye çalışanların da karşılarına ne çıkacağı belli değil. Böyle durumlarda yanlış konuşanların oranı doğru konuşanların çok üzerinde. Haliyle bu da büyük bir tehlike olmuş durumda. Hadislere yapılan saldırılardan nasibini alan bir hadiste kertenkele hadis olarak meşhur olmuş hadis. Hadisin metni şöyle. Peygamber Aleyhisselam kim keleri ilk darbede öldürse ona yüz sevap yazılır. İkinci vuruşta öldürse daha az kazanır. Üçüncü vuruşta ise bundan daha az sevap kazanır dedi. Bu hadis üzerinden İslam'a direkt saldıranları bir kenara koyalım. Onları muhatap kabul edip cevap vermeye gerek yok. Bu hadis üzerinden hadislerin güvenilmez olduğu haliyle hadislere gerek olmadığını söyleyen sözde hocalara cevap verelim. Hem Allah adına konuştuğunu iddia edeceksin, hem Allah'ın elçisinin sözlerini yok sayacaksın, bu anda kılıf uyduracaksın. Peygamberin sözüyle problemimiz yok ama nakledenler sıkıntılı. Hepsi uydurma hadisler rivayet etmişler diyeceksin. Akıl var, mantık var. Allah en sevdiği kulunu son peygamber olarak gönderecek. O peygamber insanlara din öğretecek. Onun vefatından sonra sözleri doğru nakledilmeyecek. O zaman Allah'ın vaadinin nasıl gerçekleşmiş olacak? Son peygamberin kıyamete kadar sürecek olan vazifesinin tesiri nasıl görülecek? Sadece yirmi üç yıllık vazifeden sonra yaşayanlar peygamberi yok sayıp Kur'an-ı Kerim'i kendi anladıklarınca dini yaşayacaklarsa peygambere de gerek var. Ayrıca Peygamber Aleyhisselam zamanında yaşayan sahabelerin suçu ne? Onlar ahirette Ya Rabbi bıraksaydın da biz kendimiz Kur'an-ı Kerim'i okuyup kendimiz aklımızca yaşasaydık, bizi neden peygamberle aynı dönemde yarattın? Peygambere uymaya mecbur ettin demezler mi? Nereden sen bakarsan bak tutarsızlık. Kertenkele hadis üzerinden hadislere saldıranlar şöyle algı yapıyor. Kertenkelenin günahı ne? Neden öldürürsün? Kertenkele öldüren neden şehit sevabı alsın? Ülkemizdeki hadis düşmanı sözde hocaların en meşhur olanı bir konuşmasında şöyle diyor.
Bir kertenkele öldüren yüz şehit sevabı alır. Baban da mı kertenkele düşmanıydı? Hamza bir şehit sevabı alacak. Kertenkeleyi öldüreceksin, yüz şehit sevabı alacaksın. Aman Allah'ım. Eğer bir de Bedir şehidi sevabıysa düşünebiliyor musun? Aman Allah'ım. Bu Allah Resulüne hakaret değilse nedir? Ya Allah Resulü'nün I Q'suna siz ne biçiyorsunuz? Anlatabiliyor muyum? Ya bu kadar insan niye diye Bedir'de öldü ki? Kertenkele mi tükenmişti çölde? Gidip de kertenkele öldürmediler. Düşünebiliyor musunuz? Evet. Bu sadece bir örnek. Benzerleri çok var. Dikkatli incelediğimizde algı operasyonunu fark ediyoruz. Öncelikle hadiste şehit kelimesi hiç geçmiyor. Yüz sevap olarak tercüme edilen kelimenin Arapça aslı hasenedir. Hasene iyilik, güzellik demektir. Ayrıca hadiste şehit kelimesi geçmediği gibi Bedir kelimesi de geçmiyor. Hadisteki iyilik yerine şehit dediği de yetmezmiş gibi uydurduğu şehitliği de Bedir şehidi olarak daha da yüceltiyor. Bunu öyle ustalıkla yapıyor ki direkt Peygamber Aleyhisselam'a saldırmıyor. Kenarından dolaşıp hadisi nakledenlere saldırır. Hadisi nakledenlere saldırıp hadisi devreden çıkarttığında zaten Peygamber Aleyhisselam'ı devreden çıkartmış oluyor. Din düşmanları bunu sürekli yapıyorlar. Din düşmanlarının taktiklerinden bir örnek bu. Biz bir de hadisin aslında dönüp hadis neden söylenmiş onu inceleyelim. Kim keleri ilk darbede öldürürse ona yüz sevap yazılır. İkinci vuruşta öldürürse daha az kazanır. Üçüncü vuruşta ise bundan daha az sevap kazanır. Hadis açık şekilde kedileri öldürmeyi teşvik ediyor. Bu arada bahseden hayvan, hadisin söylendiği yer ve zamanda bilinen, gündemde olan zararlı bir kertenkele cinsi. Dünya üzerinde tespit edilmiş üç yüz civarı kertenkele var. Bunların içerisinde zehirli olanları, büyük bir kedi, hatta ufak bir köpek büyüklüğünde olanları var. İnternetten aradığınızda video sitelerinde köpeklerle kavga eden, hatta köpeklerin baş edemediği kertenkele göreceksiniz. Bir bölgede insanlara zararlı bir hayvan varsa ve oranın yöneticisi halkı gördüğünde öldürün ki bu zarardan korunalım diyorsa bundan hayvan düşmanlığı çıkar mı? Gördüğünüz her hayvanı öldürün demiyor. Sadece bilinen bir cinse yönlendiriyor. Öldürün dediğinde halk hangi tür diye sormadığı gibi şaşırmıyor da. Zaten böyle bir talimat onlara olası bir direktif olarak geliyor. Halka öldürün diyor çünkü halkın içinde çocuklar, yaşlılar, kadınlar da var. Bir hayvanı görür ve öldürmeden geçip gitmesine müsaade ederse hayvan daha sonra onunla baş edemeyecek birine ya da uykuda olan birine zarar verebilir. Kertenkele çok hızlı hareket eder. Bir kadının, yaşlının, çocuğun, hatta erkeklerin çevik olmayanların da korunmaları ya da öldürmeleri imkansızdır.
Gücü yeten bu sorunu çözmeye yardım etsin diyor. Olay çok basit ve çok net. Anlaşılmayacak bir şey yok. Buna benzer örnekleri her zaman yaşıyoruz. Bu yüzden bile bazı yerlerde zararlı bir hayvan çıkıyor. O bölgenin valisi, belediye başkanı halkı o cins hayvanları öldürmek için teşvik ediyor. Halkı o cins hayvanları öldürün diye yetkililer de hayvan düşmanı değil. O halk da hayvan düşmanı değil. Çoğu gün içerisinde o hayvana rast gelip öldürdükten sonra evine dönüp evinde bahçesinde beslediği hayvana yem verip seviyor. E bu hadis üzerinden Peygamber Aleyhisselam'ı hayvan düşmanı göstermeye çalışan kafirler ve hadislerin uydurma olduğunu iddia eden o kafirlerin maşaları hadisteki muhteşem bir ayrıntıyı görmüyorlar. Hadis rahmet peygamberin dilinden döküldüğünden açıkça belli oluyor. Kim keleri ilk darbede öldürürse ona yüz sevap yazılır. İkinci vuruşta öldürürse ona daha az kazanır. Üçüncü vuruşta ise bundan daha az sevap kazanır. Hadis kertenkele öldürenin insanlara zarar vermesi muhtemel bir hayvanı ortadan kaldırdığı için bir iyilik yapmış sayılacağını haber veriyor. Fakat ayrıntıda koskoca bir rahmet gizli. Dikkat ederseniz ilk vuruşta öldüren yüz iyilik yapmışken ikinci vuruşta öldüren daha az, üçüncü vuruşta öldüren daha az. Peki bu neden? Amaç zararlı bir hayvanı ortadan kaldırıp insanları korumak değil mi? İster birinci vuruşta öldürsün, isterse ikinci vuruşta öldürsün, ne fark eder? Her durumda insanlar korunmuş olacak. Hayvan öldürülmüş olacak. İşte oradaki muhteşem detay. Muhteşem rahmet. Öldürülecek hayvanın acı çekmemesi. Hayvan ilk vuruşta az acı çekecek. Fakat ilk darbede ölmez, ikinci, üçüncü darbe gerekirse o arada daha fazla çekecek. Bunun, bunun benzeri bir hadiste Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurmuştu. Hayvanı kestiği zaman kesmeyi iyi yapınız. Bunun benzeri bir hadiste Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurmuştu. Hayvanı kestiğiniz zaman kesmeyi iyi yapınız. Acı çektirmeyiniz. Ve sizden birisi bıçağını keskinleştirsin, bilesin. Ve kesti hayvanı rahatlatsın. Kurban edilecek ya da yemek için kesecek hayvana güzel davranılmasını, kesme işlemini keskin bir bıçakla ve işin ehli bir kasap tarafından yapılmasını bize öğretiyor. Bir yanda rahmet peygamberi, öte yanda nasipsizler. O rahmetten nasiplenen Müslümanlar on dört asırdır hayvanları korudular, sevdiler. Kurban edecekleri hayvanları kınalar yakıp, kurdeye bağlayıp onları sevip okşadılar. Kesim yerine ite kaka zorla değil, yumuşak davranarak götürdüler. Kıtlık zamanlarda vahşi hayvanlar aç kalmasın diye dağlara onlar için yem bıraktılar.
Bu topraklarda göçmen leyleklerin konakladıkları yerde onların içerisinde hasta, sakat leylek varsa tedavi etmek için kurulmuş vakıf var. Bu topraklarda maalesef bugün terk edilmiş bir gelenek vardır. Atamız ölmeden önce malımdan bir kısmını benim ardımdan sokak hayvanlarını doyurmak için kullanın diye vasiyet ederlerdi. Dinimizi öğrenelim. Hadisleri öğrenelim. Bunu da internetten yapmayalım. Asırlar olduğu gibi ehl-i sünnet bir hoca efendinin meclisinde bulunarak yapalım. Aksi halde bizi kandırırlar. Aklımızı karıştırırlar. Önce hadislere güvenimizi, sonra sünnete, dolayısıyla peygambere sevgimizi aleyhisselatü vesselam, son noktada imanımızı kaybederiz. Neuzubillah. Velhamdülillah.